Selam arkadaşlar, bugün Roblox'ta e, laboratuvardan kaçacağız ve laboratuvarda böyle bir şeyler patlamış. Bunlar ne acaba? Deneyler yapılmış falan böyle, baksanıza. Şuraya bakın ya. Çok değişik duruyor, çok değişik. Burada diyor ki kaçamazsın buradan. Tabii ki de kaçarım ahbap, şimdi bak görürsün. Hop buradan buradan hızlı hızlı kaçtık mı böyle? Selam, sen ne yapıyorsun? Bu arkadaş ne yapıyor acaba? Çekiç çakmaya çalışıyormuş ama donmuş, yazık ya. Ne diyor? İngilizcem, İngilizcem o kadar yetmedi şu an. Bu ne? Ne bu ne? Sanırım diyor ki basma. Tamam, biz de basmayalım hadi. Basmadan geçeriz tabii ki. Wow, bunlar ne? Şuna bastıktan sonra ne oluyor? Buradan kaçış yok. Wow, atlayalım hemen. Ah, burada bir tane kaçış gördüm. Atlasak mı acaba? Yoksa şuradan mı? Buradan değilmiş. O zaman şuradan bir deneyelim bakalım, merak ettim. Aa, düşmüyor. Arkadaşlar düşmüyor. Kandırıldık. Buradan diyor herhalde. Şöyle bir devam edelim. Bakalım, geldik gene buraya. Eh, bunlar kolay gibi şimdi. Yine kolay derken umarım ölmem. Evet, Torch by. Ya bizim Roblox'umuz yok ki ama ya. Aa, yandık. <laughs> Yandık anam. Hemen yanmadan. Oy. Off yazıyor, off. Hemen şuradan da geçtik mi? Allah, ayaklarımız yandı. Arkadaşlar direkt eridik gördüğünüz gibi. Şuradan hızlı hızlı. Evet, işte geçtik. İşte geçtik. Lanet olsun. Ne oldu? Bunlara değmek yok mu? Anlaşılan bunlara değmek yok. Laboratuvardan kaçıyoruz. Üç kere öldük şu anlık. Buradan yukarı diyor bakalım. Evet, buradan yukarı dediğine göre şimdi şuradan gitsek ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş. O zaman şuradan gideceğiz. Evet, buradan geldik gene. Ne oluyor? Lazerlerin üstünden falan atlıyoruz. Oha. Hop, kaçtık galiba. Kaçamamışız daha. Wow. Hop, şunu geçtik. Şimdi bekliyoruz. Koş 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 koş. Bunlar öldü. Yazık oldu. Evet, yetiştik. Onu alamam. Üzgünüm. Şuradan zıpladık mı? Sakın şuraya değmeyin arkadaşlar. Orası küflenmiş herhalde. Baksanıza çok küflü duruyor. Bugün doktor olduk ve laboratuvardan kaçıyoruz ya. Gerçekten inanılmaz bir, inanılmaz bir bölüm. Ah, ne oldu? Öldük.
Arkadaşlar neredeyiz şu an? Şu an bir yaratığın midesine indik. Yaratığın midesine indik ve yeşillere basmamız biraz saçma olmuş. Neden böyle bir şey var şu an? Tamam, yeşillere basmıyoruz arkadaşlar. Demin kırmızıydı, şimdi yeşil. Bizi fake'e getirecek, getirmek için her, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar gördüğünüz gibi. Ne oldu şimdi? Ee, ne yapmamız lazım? Aa, burası açılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurası açılıyor. Hemen şuradan bakalım. Ah, atlandı. Touch the buy. Ya bizim ama o kadar Roblox'umuz yok ki. Robux'umuz. Merdivenmiş burası. Kemikten merdiven, doğru. Ay, burada boklar var arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Bu boklara değmemiz lazım mı? Tam boklara değmeden ilerleyelim. Ay, şu an bağırsaktayız ve çok kötü kötü kokuyor burası. Ne oldu şu an? Ay, kötü yerlere geldik. Kötü yerlere geldik. Şu an sindirileceğiz mi acaba? Şuradan hiçbir şey değmeden atlayabilirsem. Tamamdır. Vallahi sindirilmeden atladık ha. Bro. <laughs> Bro dedi. Aa, ne oluyor şu an? Aa. Ok var. Oklar fırlamıyordur umarım. E bunlar kolaymış ya. Hop şuradan düşmeden atladık. Şanslıyız. Evet dostum, hadi bakalım, geçtik. Doktor olmak bunu gerektirir biliyorsunuz. Gene yakışıklıyız. Oh my god. Oh my god. Dişlerin arasından geçelim hızlı hızlı. Bekleyelim ki kalksın tekrardan. Dişlere dokunmamamız lazımdı. Hızlı hızlı ilerlememiz lazım şu an. Evet, şu an geçtik gibi bu bölümde. Bakalım şöyle bir atladık mı? Şuradan da şuraya. Tamamdır. Nereye gidiyoruz? Böyle. Keşke hızlı koşma olsa ya.
Neyse burayı da atlattık. Wow. Yine bir iskelet parçası gibi. yirmi ikinci, yirmi ikinci şeye gelmişiz arkadaşlar. Bayağı iyiyiz şu an. Ay tepede dişi var. Tamam geçtik geçtik. Geçtik arkadaşlar. Evet kaçtık galiba. Kaçtık mı? Wow, gerçekten kaçtıysak mükemmel. The End yazıyor. Bunun bir fotoğrafını alayım da. Oley! <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ki daha yedi dakika olmuş, o zaman üç dakikada burayı oynayayım hadi sizin için. Şöyle. Evet. Doktor olup hapisten kaçtık. Hapisten diyorum, ne hapisi ya? Laboratuvardan kaçtık arkadaşlar. Bizi yine bir yerlere götürüyorlar. Ee, neden böyle bir şey oldu? Arkadaşlar yeminle korka korka ilerliyorum. Ay ben niye beynim yok benim şu an ya? Benim şu an gerçekten beynim yok. Aa buradan devam ediyormuş herhalde. Stage yirmi dörtteyiz biz. Aa biz değilmişiz lan o. Böyle gitsek. Evet. Bu da ortadadır bence. <laughs> Ya. Ay kafamız yok. Kafamız bir yerlerimize girmiş arkadaşlar. Bakalım bu nereden ilerliyor? Tamam bu da düz ilerlediğine göre. Biz bunu takip edersek sıkıntı yaşamayacağız bence. Şuradan şöyle. Bence burası olmuyormuş. O da benim gibi fake'e geldi. Rahat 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 rahat. Atladık atladık işte bu. Şimdi yeşile güvendiğim için yeşile atladım. Tekrar yeşil. Çiçekler, böcekler. Güzel ya. Şuradan indik. Oo. Oo arkadaşlar. Sıkıntılı gibi. Tamam ya, bunlar da kolaymış. Aa, değmedik ki. Değmeden öldük arkadaşlar, bu ne ya? Arkadaşlar değmiyorum ama ben gördüğünüz gibi. Yani kenarından geçtik resmen. Şuradan geçsem neden böyle oluyor ki?
Acaba zıplamam mı lazım? Zıpladım. Allah Allah. Arkadaşlar, bu oyunda bir sıkıntı var sanırım. Şöyle yaparsak ne olur? Aga be. Kız gerçekten zekasını kullanmış ve oraya atlamış ya. Şuradan bir ilerleyelim bakalım. Uuu deyip öldü biri. Evet, kız ölmüş. Uuu deyip ben de öldüm. Peki neden öldük ki? Buradan ilerliyoruz, tamam. Şöyle geçtik. Evet, burayı da geçtik. Bakalım şuradan da ilerleyelim. O beynim, beynim yandı arkadaşlar. Bu nedir ya? Selam. Ay. Tam buralar da kolay. Şöyle döne döne geçtik. Döne döne. Tamam, şimdi şuraya zıplamamız lazım anlaşılan. Şöyle şuradan. Şuradan şöyle zıpladık mı? Evet, hadi bakalım. Hop şuradan aşağı. Of, burası çok beyin karıştırıyor ama ya. Allah, biz nasıl geldik buraya? E, gene bir canavarın içindeyiz. Arkadaşlar nereye gitmemiz lazım? Böyle gitmemiz lazımmış. Sanırım şu kırmızılara değmememiz lazım. Aa, kırmızıya değdim ve hiçbir şey olmadı. Ay, gene boklar var, gene boklar var. Allah Allah. <laughs> Kolumu açtık, gidiyoruz. Ay. Ay, burasının ne olduğunu tahmin edebiliyorum şu an. E, böyle kaldık mı? Gerçekten böyle kaldık mı ya? Tam düzeldik. Ya değme. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu da burada sonlandıralım. Bugün e, laboratuvardaki doktor olduk. Laboratuvardan doktor olup kaçmaya çalıştık yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.